NASA'nın uzaya göndereceği Artemis iki uzay gemisiyle bütün mürettebatıyla bir gazeteci röportaj yapıyor. Astronotlara tek tek sorular yöneltiyor. Bütün astronotlar aslında yaptıkları işin ne kadar değerli olduğunu, ne kadar stratejik olduğunu paylaşıyor ve sıra temizlikçiye geliyor. Temizlikçinin verdiği cevapta ben Ay'a insan göndermesine yardımcı oluyorum. Aslında buradaki ana sorulara baktığımızda yeni dönemde insanların ve bireylerin sordukları sorular şu. Bu benim için anlamlı mı? Bunda, bunun içinde benim için ne var? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Bunların cevabı çok kolay. Aslında gelişim ve anlam ihtiyacı. O K R süreçlerine baktığımızda e, insanlar kendi ulaşmak istedikleri hedefleri büyük resim arasında bir bağ kurduklarında o zaman işte hedef onun için anlamlı hale geliyor. Hedefin anlamlı hale gelmesi kişinin iç motivasyonunu yükseltiyor. İç motivasyonu yüksek olan bireyler de daha mutlu çalışıyor. Mutlu çalışanlarda da aslında çalışan bağlılığı oluşuyor. Yani aslında anlamın yanı sıra sadece e, anlam yok O K R'ın faydaları arasında. Şeffaflık var, işbirliği var, motivasyonu yükseltmek var. Bunun yanı sıra da geri bildirimlerle birlikte güçlü bir iletişim ağı var.